Evet sevgili dostlar, E-ticarete Başlıyorum adlı eğitim programında bugün sevgili İlhan Bey ile beraberdik. İlhan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat Bey.
Nasılsınız? Nasıl keyifler?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız efendim?
Bizler de iyiyiz. E-ticarete Başlıyorum adlı eğitim programında beraberdik. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Programı nereden duydunuz efendim?
Efendim şimdi şöyle söyleyeyim. Bu pandemi döneminde emekli oldum. Ondan sonra evde ne yapabilirim diye araştırmasını yaparken Facebook üzerinde Ticimax'ın reklamlarını gördüm. İşte e-ticarete başlamak için geç kalmayın. İşte bizimle birlikte bu işe başlayın. Ve ücretsiz eğitim verdiklerini gördüm. Ücretsiz eğitime katılmayı o anda karar verdim. Ticimax'ı zaten marka olarak, firma olarak tanıyordum daha önceden. Ve böyle bir hizmeti ücretsiz olarak vermesi inanılmaz bir şey. Çünkü çok ciddi paralar istiyorlar bu eğitimler için.
Siz de görünce başvuruda bulundunuz. Başvuru.
Aynen hocam, anında başvurdum. Hemen arkadaşlar bize geri dönüş yaptılar. Kaydımızı yaptırdık. Ondan sonra eğitimimize katıldık.
Nasıl geçti eğitim? Neler öğrendiniz?
Eğitimimiz süper geçti. Yani şöyle söyleyeyim, web sayfası kurmanın veya e-ticarete girmenin sandığımız kadar zor olmadığını Ticimax'la beraber tabii ki. Çünkü her şeyi bize sunmuşsunuz. Yani orada her şey hazır. İşte kardeşim gel buraya, ürününü koy, resimlerini çek, resimlerini et, şeye koy, sisteme koy. Görüntüyü nasıl istiyorsan o şekilde ayarla. Bir düğmeye bas tabiriyle internettesin ve e-satışa başlamış durumdasın.
Yani siz aslında önceden bu işin daha zor olduğunu düşünüyordunuz.
Kesinlikle çok daha zor. Yani bu kadar iş nasıl yapılacak, bu kadar ürünü ben nasıl yükleyeceğim? Ya işte bunun bankayla anlaşması var, işte programı nasıl kuracağım, bu program için kod bilmem gerekiyor mu? Ve ekstra ben HTML öğrenmeye başladım bu işler için. Ama aslında bunların hiçbirisine gerek de yokmuş. Zaten orada her şey var. Al, koy, al, koy. Resmi koy, altına yazı yaz. İşte yok HTML'le uğraş, yok kodla uğraş, yok CSS'le uğraş, hiçbir şeyle uğraşmanıza gerek yok.
İnşallah başlarsanız e-ticarete yakın zamanda ne satmayı düşünüyorsunuz efendim?
Hocam şöyle söyleyeyim. Ben kendi ürettiğim ürünleri satmak istiyorum birinci etapta. Balık avcılığıyla alakanız var mıdır bilmiyorum ama çapari dediğimiz misin ucuna bağlanmış onlu iğneler vardır.
Evet.
Onlu, yedili, 15'li isteğe göre. Ben bunları kendim evde üretiyorum. Bu ürettiklerimi de kendim e-ticaret sitesi üzerinden kendi satışını yapmak istiyorum. İşte bunun hazırlıklarını yapmak üzereyim.
Harika.
Şu anda zaten %80, %90 kararımı vermiştim ben Ticimax'la ilgili de bu eğitim de bunun şeyi oldu, böyle ballı böreği oldu.
Harika. İnşallah seneye bu zamanlar yine karşılaştığımızda bambaşka bir İlhan Bey'le, ya hocam artık biz açtık gittik şimdi yurt dışına satıyoruz diyen bir İlhan Bey'le inşallah karşılaştığımızda.
İnşallah, inşallah, inşallah hocam. Bunun da sizin sayenizde olur inşallah. Çünkü bu eğitimde çok şey öğrendim. İyi ki katılmışım bu eğitime.
İyi ki varsınız, iyi ki katıldınız. Çok çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere diyorum size.
Sağ olun.
Hoşça kalın.